Evet, gözlerimizi kapattık. Sadece burnumuzdan mümkün olduğunca derin ve güçlü bir şekilde nefesi alalım ve verelim. Evet. Nefesimizi karın bölgemizde, karın boşluğumuzda sanki bir balonu şişirirmişçesine alırken o balonu doldurur gibi hissedelim. Verirken de sanki o karın boşluğumuzdaki balonu tamamen söndürürcesine içimizde hiç nefes kalmayacakmış gibi derin bir şekilde verelim. Dilimiz damağımıza yapışık vaziyette, ellerimiz, ayaklarımız birbirine temas etmiyor. Akışta ve güvendeyiz. Şimdi dikkatin bedeninde, bedenini bir tara bakalım baştan aşağı. İstemsiz olarak herhangi kastığın bir yer varsa sıktığın, nefesinle orayı çözümle ve gevşek, rahat bırakmaya çalış. Oturduğun yerde bedeninin nasıl durduğunu hisset ve sanki ayakların tertemiz bir toprağa basıyor gibi hisset. Ayaklarının altından toprağa doğru kökler fışkırdığını hayal et ve sanki kalçandan, omurgandan, ayak tabanlarından aşağıya doğru inen bir ışık gibi kuvvetli kökler hayal et. Toprağın sıcak, şefkatli kucağına bağlandığını hisset. Toprak bizim anamızdır. Topraktan geldiğini hissedecek şekilde üzerindeki bütün negatifliği, bütün yorgunluğu, bütün kırgınlığı toprağa doğru akıttığını hisset. Ait olduğun yer, geldiğin yer, toprağın özü. Kadınlığın özü gibi taşıyan, besleyen, dönüştüren o toprağı tamamen tertemiz bir şekilde enerjisiyle bütün bedenine, ruhuna, zihnine dönüştürücü etkisinin akmasına izin ver. Nefesini her zaman fark ederek alıp ver. Bırak aksın, izin ver, olsun.
Şimdi kadın bedenini fark et. Kadın bedeninde, bedeninin bütün uzuvlarında yargıladığın, kınadığın, eleştirdiğin, kabul etmekte zorlandığın ne varsa hepsini fark et. Kendi kadın bedeninde yargıladığın, kınadığın, eleştirdiğin, kendini belki beğenmediğin, belki sevmediğin bütün her yeri fark et. Ve şimdi kadın ruhunda reddettiğin, belki küçümsediğin, görmek istemediğin parçalarını fark et. Ve şimdi zihninde kadınlığa ait olan bütün olumsuz kalıpları fark et. Şimdi bütün bunların sendeki yükünü hisset. Olumsuz kalıplar, düşünceler, miras duygular, sana öğretilmiş bütün yanlışların hepsini fark et. Yaşamında yaşadıklarından öğrendiğin ve senin kendini kadın olarak kapattığın her şeyi fark et. Yine kadın bedeninde kendini kıyasladığın, küçümsediğin her şeyi fark et. Ve tüm bunların sende bıraktığı yük bedeninde nereye yansıyor onu fark et şimdi. Ve bu yükü bir hayal et bakalım. Nasıl bir formda, sıvı, katı, gaz, kaç kilo, rengi ne renk, nerede taşıyorsun bu yükü? Ve bu yükü bırakmaya hazır hissettiğin zaman tam o bölgeden şeffaf bir kapı açıldığını hayal ediyorsun. Ya ben 3 deyince burnundan nefes alıp ağzından üfleyerek o bölgedeki o rengi, o dokuyu serbest bırakıyorsun. 1, 2, 3. Şeffaf kapı yavaşça açılıyor. Hadi şimdi içindeki o yükü dışarıya doğru serbest bırakıyorsun. Nefesi burnundan al, ağzından üfler gibi bırak.
Gökyüzünde aylar, yıldızlar, güneşler hepsi o yükünü senden almaya hazır. Serbest bırakıyorsun ve gidiyor. Nefesini al burnundan, ağzından üfle. Serbest bırakıyorsun ve gidiyor. Serbest bırakıyorsun ve tamamıyla bütün zerrecikleriyle enerjinden, ruhundan, zihninden bütün olumsuzlukları, bütün yanlışları, bütün yargıları, kalıpları, miras duyguları sana hizmet etmeyen, ihtiyacın olmayan ve belki sana ait bile olmayan bütün kalıplarını, blokajlarını gönderiyorsun. Şimdi nefesi tekrar al yavaşça, güzelce serbest bırak bütün bedenini rahatlasın ve gevşesin. Ve şimdi senin için altın sarısı bir ışık tam rahminin üzerinde belirsin. Ve ellerini rahminin kasıklarının iki yanına iki elini koy. Bedenim ruhumun kıyafetidir. Bedenim kutsaldır. Çünkü onu bana Rabbim armağan etti. Kadınlığım kutsaldır. Kadın olarak yaşamamı Rabbim ikram etti. Bu bedende var olmaktan onur duyuyorum. Onun bana yazdığı kadere, onun bana verdiği dişiliğe, onun bana verdiği bilgeliğe sahip çıkıyorum, kabul ediyorum ve sevgiyle kendimi onaylıyorum. Şimdi bu bilgeliğinle beraber sanki etrafında bir çember oluştuğunu hayal ediyorsun. Ve bu çemberin etrafında da çok güzel bir orman var. Bu ormanın her ağacı senin ailendeki yaşlılar, genç vefat edenler, daha genç kızken, daha küçücük kız çocuğuyken vefat eden tüm kuşaklardan.
bütün soyunu kapsayan kadınları görüyorsun. Onların hikayelerinin hepsi senin DNA'nda mevcut. Şimdi o ormana bakarken bütün o kadınların hepsinin sana gülümsediğini gör lütfen. Sana bakıyorlar ve seni içten bir gülümsemeyle karşılıyorlar. Bu çember kadınlığın çemberi. Senin yerin de burada. Sen de bu zincirin bir halkasısın. Sen de bir kadının kızısın. Belki bir kızın annesisin. Ve belki birinin kız kardeşisin. Ve her şeyden önce sen yaşamın kadınısın. Kendinin kadınısın. Şimdi derin bir nefes al yeniden. Bu kadınların arkasında da Adem'e kadar uzanan neslinin bütün kadınlarını hisset şimdi. Tüm bu kadınların istediği tek şey sevilmek ve sevmekti. Tüm bu kadınların istediği tek şey hakkıyla değer görmekti. Sen o değeri kendine verdiğin zaman tüm bu kadınların hepsi sana gülümseyecek ve işte değerini bilen bir kadın olduğunda onlara en güzel armağanı sen vereceksin. Kadınlık her zaman bilgeliğin temsilidir. Kadınlık insanlıktır. Şimdi sen tüm o kadınların gücünü, ışığını kalbinde, ruhunda, bedeninde, zihninde hissederek kadınlığımın bilgeliğine güveniyorum diyerek onları lütfen güzelce bir selamla. Ve şimdi toprağı yeniden hisset. Sen bu topraktan doğdun. Toprak gibi taşırsın, su gibi akarsın, toprak gibi dönüştürürsün, toprak gibi hafifletirsin, toprak gibi kapatırsın, toprak gibi çiçek çiçek olur açarsın. Sen sensin ve kadınlığın kutsal. İçinde T atalarından Havva'ya kadar uzanan bilgeliğini hisset ve fark et.
Şimdi elini kalbine koy. Bedenine dokun. Bedenine sevgiyle dokun. Kalbine sevgiyle dokun. Ve şimdi kendine, kalbine, içindeki küçük kız çocuğuna sesli olarak şunları söyle. Ben bir kadınım. Kadın bedenime, kadın ruhuma, kadın kimliğime sevgi ve saygı duyarak ait hissediyorum. Geçmişimden gelen bütün bilgeliği sevgiyle alıp kabul ediyorum. Şimdi buradaki arkadaşlarını sanki el ele tutuşmuşsun gibi hisset. Onlar senin ruh kardeşlerin, bugünün kız kardeşleri. Ve onlarla beraber geçmişin bütün izlerini, geçmişin bütün yüklerini toprağa akıtıyorsun. Sadece bilgeliği alıyorsun. Sadece sevgiyi alıyorsun. Sadece umudu alıyorsun. Bunu bir güç olarak hissediyorsun bedeninde, ruhunda, zihninde, enerjinde. Bütün eski inançlar ellerinden, ayaklarından, zihninden toprağa dökülüyor. Bütün önüne örülmüş kapıların hepsi açılıyor. Sen özüne dönüyorsun. Döndükçe hatırlıyorsun. Şimdi artık yavaş yavaş o çemberin içinden çıkmaya hazırsın. O çember zaten hep senin içinde. Gözlerini her kapattığında bu aidiyet duygusunu hissedebilirsin. Bütün anne atalarının hepsi her zaman senin içinde. Onlara ait olanı bundan sonra bilerek, kendi özünü hissederek yaşıyorsun. Ayaklarını, bacaklarını, kollarını yavaşça hafiflet, tamamen yüklerini serbest bırak. Sadece bilgeliği, güveni, sevgiyi, kabulü, teslimiyeti yanına alarak o çemberin dışına çıktın. Kendi alanındasın, güvendesin ve tekrar et yeniden: ben kadınım, Ben yaşama aidim. Yaşamda olduğum tüm zamanımda bundan sonra kadınlığımı sevgiyle, onurla, huzurla, mutlulukla kucaklıyorum. Kadın olmak benim için güzel ve güvenlidir. Kadın olarak görülmek benim için güzel ve güvenlidir. Kadın olarak yaşamak benim için güzel ve güvenlidir. Kadın olarak yaşamaya layık ve izinliyim. Kendimi kadın olarak sevgiyle kabul ediyorum. Derin bir nefes al yeniden. Şimdi şu anda buradasın ve şifa olsun. Gözlerini istediğin zaman yavaşça açabilirsin.